Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, kankam var yanımda. Kankamla birlikte Roblox'ta ikinci videomu oynayacağız. İkinci videom arkadaşlar bu kanalımda. Güzel bir video olmasını yine bekliyorum. Bugün ormanda doksan dokuz gece gireceğiz. Ha, istiyorsanız buraya niye açacağıma da girebiliriz yani. Siz isterseniz her şeyi yaparım arkadaşlar. Yani ben bunda çok kötü oynarım. Doors videosunda güzelse bir tane beğeni bırakırsınız arkadaşlar. Yani tamam, odun keseceğiz herhalde. Evet, yok, odun kesme bu. Tamam. Hızlıca kesiyoruz arkadaşlar odunları. Bu video güzel olmasını bekliyorum. Lütfen ya bunu, bu videoların devamını gel Roblox videolarında devamının gelmesi için arkadaşlar, ya ben neyle alacağım? Ha, F ile alıyorum. Ateş yüze ulaşmış. Tamam. Bir yerlerde kurt da var aslında arkadaşlar. Kurta hiç karışmayalım biz. Şunları kıralım arkadaşlar. Birinci gün acıkmayacağım. Bir sürü yemek toplayacağım. Yani bir üçüncü gün daha iyi olur aslında. İki kişi girdik ama biz iki kişi hiç beceremiyoruz nedense. Ama neyse işte bir şeyler yapmayı deneyeceğiz. Ee, bizim alan çizgimiz nerede ya? Çizgi şu ana kadar yok. Bilsene şunu. Yemek eyleymiş. Tamam. Güzel. Bunu da öğrendik. Bunu da öğrendik. Şimdi hızlıca kazıdım bunu. Heh, tamam aldık. Benim abim hiçbir şey yapmıyor ya. Gereksiz. Oynamıyor ki. Hiç odun toplamadı. Ha, gelmiş bile. Çakal. Git buradan. Bayağı bir odunumuz var bizim. He, bayağı toplamış ama. Çizgimiz sınırı burasıymış. Ben de sınır nerede diyorum ki sen. Merhaba. Bura.
Aldım. Tamam. Bir gel. Bu niye geliyor bu taraflara anlamadım. Yemek toplayacağız. Yemek yemek. Tamam. Geldik. Tamam. Yedim güzel. Tamam gece oldu. Gece pek iş olmuyor. Abim öldü. Kaç kaç çizgiye dönmemiz lazım arkadaşlar. Tamam ben böyle rahat. Şimdi bunları buraya. Ahmet ölmüş. Ne yapacağım ben arkadaşlar? Ee, herhalde bir şeyler yapacağız artık arkadaşlar. Öldüm, çok mutsuzum. Kankam öldü. Hayır. Hayır. Kankam öldü. Olamaz. Ne yapacağım ben şimdi ya? Tek başıma oynayamam ki. Team Titan öldü. Lan! Ben öleceğim şimdi. Ee, öldüm. Evet. Tamam yeni oyun gireceğiz. Yeni oyunda inşallah bir şeyler yapacağız yani. Yeni oyun. Yeneriz. Lan. Ha, abim oradaymış. Ben de korktum bir anda ya tek başıma. Abim daha direkt ilk geceden öldüyse yani ben bir şey demiyorum ya. Ha, ben size dedim oyunu bilmiyor. Bottur. Abim diyorum bir de kankam ya. Dur. Ne ara yaptın lan? Tamam.
Arkadaşlar ben abim gibi ölmeyeyim de yeter benim için. Şimdi şimdi geldik buraya. Abim bir şey yapmıyor. Abim bir şey yapsa şaşıracağım ya. Tamam artık bir şey. Aa bir şey yaptı harbi. Tam şaşırmama gerek yok. Şimdi arkadaşlar orman, bu çok sade bir oyun oldu ya. Neyse. yirmi üçte yüzüz. Tamam. Birinci gün bitsin be, rahatlayalım. Ahmet yine köpekleri getirme yeter benim için. Onların içinden geçiyoruz. Bunun da içinden geçebiliyor muyuz? Yok. Yangın neredeyse söndü mü? Yangın neredeyse sönmüş arkadaşlar. Ateş yine yüze ulaştı arkadaşlar. Yine iki seviyeyiz. Ha, üçü, üçmüş. Üç seviyeyiz. Buraya kadar bir şeyler yapabiliyoruz. Tamam iyi. Eşya yapımı desek abimden. Ya çok saçma şeyler yapmış. Çok saçma şeyler yapmış arkadaşlar. Neyse hızlıca gidelim mi? Yerden çivi bulmaya çalışacağım. Burası neresi ya? Burasının çok ne olduğunu çok merak ediyorum. Ya, eşya yapmak istiyorum. Beş odun. Tamam beş odun iyi. Ama bunu harcasak daha iyi olur.
Tamam, şunu da alsam alamıyorum. Şimdi heh, tamam şimdi aldım, bunu da koy. Üçüncü seviyedeyiz. Tamam, iyi gidiyoruz. kırkta, kırkta yüzdeyiz. Tamam. Şimdi biraz daha ilerleme kat ettik. Önceki ölümümüzden bu yana. Ee, oradaki kurtlara hiç çaktırmadan geldi ananı. Ananı bacı. Geliyormuş. Ananı bacı. Ana yenisi geldi. Orada hiç yok. Orada hiç yok arkadaşlar. Ana burada el fenerleri var. Alabiliyor mu? Alınmıyor. E aldım. Ana artık el fenerim var. İyi. Şimdi tek soru, ben bunlardan nasıl kaçacağım? Geldim Ahmet, geldim. Acıktım acıktım.
Tamam. Kankam çok şükür beni anlıyor arkadaşlar. Yedim. Acıktığımı kendim de biliyorum. Ha, kolayca yiyorum ben bunları. Şimdi ölmek istemiyorum ya. Ben en az bir ona kadar dayanayım ya. İkinci gündeyiz ya. İkinci günden ölmem ki. Yerlerde bir şey arıyorum. Ana burada bir şey var. Neyse. Gece yaklaşıyor, hiç umurumda değil. Ben açıyorum da. Ana ben koştuğum için gidiyorum aşağı. Biliyor he. Biliyor arkadaşlar. Abim nerede lan? Tamam geldim. Acıktım ya. Tamam. Arkadaşımız bizi sonunda anladı arkadaşlar. Ha burada havuç da var. Ye. Tamam. Ana burada bir şey var. Oğlum. Bizim haritamızda niye bu var ya? Bende ne fener var oğlum? Oğlum ben burada takılı kaldım. Ana biz her tarafa ağaç çıkacak ya. Güzel olmaz mı? Sabah oldu. Biraz yemeğimizi yedik. Rahatım şu anda. Tamam, köpeğe değmedik. Sıkıntı yok. Oha, yedi çiviyi Ahmet nereden buldu? Birisi bana bunu söyleyebilir mi? Ahmet yedi çiviyi nereden buluyorsun sen ya? Ben neden çivi hiç bulamıyorum ki?
Çilek mi? Bu çileğe benzemiyor da neyse. Oğlum biz nereden buluyoruz lan? Yerden mi çıkıyor? Nereden çıkıyor? Buradan mı çıkıyor? Ahmet orada yemek avlıyor. Ben yemek avlayayım o zaman. Tamam, iki tane çıktı. Güzel. Şimdi bunları al. Hepsini teker teker pişireceğiz. Ne? Sen de benim elimde gel. Yok lan, bunu da koy. Ve ha, arkadaşlar yakında bizim eve bir tane daha kankam gelir. Onunla da bayağı oynarız arkadaşlar. Bunları pişir. Öyle onlar kalsın. Kankam bütün hepsini yedi vallahi ya. Neyse. Hiç odun toplamadık şu ana kadar. Az topladık. Biz böyle iş yani çivi toplamaya çalışacağız. Çivimiz de bayağı fazla yani. Çivileri nereden topluyoruz? Anlatsın birisi bana. Üçüncü gün Ahmet hiç ağaç toplamıyor. Bak ben yemek kasıyorum ha. Ağaç topluyormuş. Şaka yaptım ya ben. Ahmet ne yaptın Ahmet? Ne yaptın Ahmet? Tamam, yüze ulaştı. Beş, kaçıncı ateşteyiz? Üçüncü gün. Dördüncü. Dördüncü ateşe ulaştık arkadaşlar. Şu anda alanımız bayağı büyük. Ben buraya girebiliyorum arkadaşlar mesela. Alanımız bayağı bir büyüdü. Dördüncü güne bir gidelim arkadaşlar. Ana akşam oldu. Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok yani. Atlamayacağım. Bir yerde orman derinliklerinde. Derinlikleri. Bir yerde orman derinlikleri. Bu kadar mıydı? Ya Allah aşkına küçücük bir şey. Neyse ya.
Ana meteor yağmuru başladı. Meteor yağmurunu da bilenler bilir artık. Ee, gidiyorum bayağı bir, ben geziyorum. Ah! Kanka! Geyik benim etrafımdan to- Arkadaşlar gördünüz mü? Geyik benim etra- peşimden koştu. Yakalayamadı, üzüldü. Gördünüz mü? Ya ilk defa görenler bir yoruma gelsin. Ha, burada beleş. Ana! Lan çivi buradaymış ya. E ben de diyorum çivi yok ya. Al şunu çivi, tamam. Güzel. Şunları da al. Bunu al. Elle. Bunu da sürükleyerek sürükleyerek. Lan Ahmet yardıma gel, yardıma. <laughs> Ha oğlum. Neyse bunu boşver. Ahmet iki saattir gelmiyor ya. Acıktım ya. Bir Ahmet neden hiç, kankam neden hiç bana yemek yapmıyor anlamıyorum. Ben ona bir sürü az önce yemek yaptım. Metal al. Metali almalıyız. Metali buraya koyulmuyor zaten. Tamam koyduk metali de. Aa sen nasıl aldın oğlum? Ana daha iyi çuvalım var artık. Teşekkürler kanka. Şimdi hızlıca bunları toplamam lazım. on beş çuval bence iyi. Ana buraya geç düştüler ya.
Kankam az önce benim vahlarımı gördü. Üzüldü bana, bana bunu verdi. Şimdi ikiye geçelim. Kaz bayağı bir kaz. Kaz yirmi iki dakika olmuş. Kas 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 kas. Ölmek istemiyorum. Hiç ölmeyeceğim. yirmi iki dakika olmuş bir de. Kas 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 kas. İşte F L bunları. F L. F L'dir mi aga? Lan ben yanlışlıkla bırakıyorum. Ne? Ateşim nerede? Ateş orada. Ne oluyor? Gizemli bir grup ateşinize doğru ilerliyor. Ananı bacını. Ananı satayım. Ahmet bir şey yapmalıyız. Ahmet o zırhı nereden yaptı merak ediyorum. Gelsene. Ahmet tek başına halledecek. E biz de böyle vururuz, vururuz. Ana baga soktuk onları. Anası. Yarısını götürdüm onların canlarının. Sabah oldu be. Ahmet. Ben oyalarken sen vur, tamam.
Ananı öldüm. Hayır. Hayır, öldüm. Neyse abimi izleyeceğim artık, o kadar. Öldüm ya. Mavi odun oldu. Ya kendimi canlandırma. Ahmet. Olmaz. Beni buraya bıraktı. Senin arkadaşlar ya beni buraya bıraktı ya. Bırakmayacaktın lan sen beni buraya. Bırakmayacaktın. Demek öyle. Ben de çıkıyorum öyle. Na na ha. Size de yanlışlıkla chat'e başka bir şey yazacağım. Bak. Girdiğim oyuna gir. Girdiğim oyuna gir. Enter. Girdiğim oyuna gir. Bu kadar. Girdiğim oyuna gir. Fark etmedi hala. Fark etmedi. Hala fark etmedi. Ya fark etsene bak. Çok uzun sürdü. yirmi altı dakika video mu olur ya? Çıktım. Evet. Çıktım arkadaşlar. Şimdi öyle oynarken ben de bir tane obiye gireceğim arkadaşlar. Katiller Kulesi olmaz. Şimdi ben bir tane obiye gireceğim arkadaşlar. Obi yazalım direkt buraya. Obi tamam. Ee, hangisi gerçek obilerden bir tanesi bu. Yok bu. Bu en en iyi obi bu. En iyi arkadaşlar. En iyi obi bu. Arkadaşlar şimdi ben burada videoyu bitireceğim diyeceğim de. Ne oluyor ya? Aşama sıfır. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Ee, sağdan soldan video çıkarsa izlemeyi unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.